Dursun Diyanet mealini kullanmıştır.
Hmm.
Diyanet mealinde şöyle geçiyormuş. Onlar deniz kıyısında bulunan kent halkının durumunu sor. Onlara deniz kıyısında bulunan kentin durumunu sor. O halkı sor. Hani onlar cumartesine saygısızlık edip hat taşıyorlar. Çünkü cumartesi yani o Yahudiler için, İsrailoğullar için çalışılmayacak kutsal gün değil mi?
Evet.
İşte o gün balıkları onlara akın akın gelirdi. Nokta. Yani cumartesi çalışmaları yasak. Bunlar kıyıda yaşayan kasaba halkı ve balıklar bu cumartesi günü akın akın geliyorlar. Şimdi ayeti bozmamak için göstermiyorum da ekrandan slaytta kullanamadığım için şimdi anlaşılsın diye yavaş yavaş gidiyorum. Cumartesi çalışmak haram ve balıklar kıyıya geliyor akın akın. Fakat cumartesi dışındaki günler noktadan sonra böyle devam ediyor. Cumartesi dışındaki günler balıkları gelmezdi. Biz onları yoldan çıkmalarından ötürü böyle sınıyor. Şimdi Turan Dursun diyor ki bu yoruma sadece bu meal doğruysa hak verir yani.
Hmm.
Çoğu insan da hak verir yani açıkçası. Yani balık 6 gün gelmiyor, cumartesi gün geliyorsa, bu insanlar balıktan geçiniyorsa, açlıktan ölmemek için cumartesi günü avlandılarsa bu insanların ne suçu var?
Hı hı.
Ve Allah bunlara aşağılık maymun yaparak zulmetmiş olmuyor mu haşa şeklinde yorum getiriyor.
Hmm. İtirazı var.
Bakın bunu okuyan birisi ne yapacak?
Hmm.
Bunu okuyan, bu yorumu okuyan, Turan Dursun'un kitabından bu yorumu okuyan birisi Turan Dursun acaba meali çarpıtmış mı diye tutacak, internette mealleri açacak değil mi?
Evet.
Tahkik etme düzeyindeyse bir insan, tahkik etmeye alışıksa, öyle bir yaklaşım varsa meallere bakacak.
Evet.
Baktı ne oldu? Turan Dursun doğru söylemiş. Yani Diyanet meali böyle söylüyor.
Hmm. Evet.
Hatta diğer mealler de böyle söylüyor. Bütün mealler de böyle yazıyor.
Hmm.
Yani akın akın gelirdi, virgül ya da nokta, cumartesi dışındaki günler gelmezlerdi. Halbuki orada bir V bağlacı var üstad. V bağlacı.
Yani
Arapçada V bağlacı bilirsiniz, kendisinden önceki ilk kelimeye bir atıfta bulunur.
iki cümleyi. Evet.
Ve ilk kelimede, kendisinden önceki ilk kelimede şurra'an kelimesidir.
Hmm.
Şurra'an. Akın akın. Yani anlam aslında şöyle olmalı. Kur'an Arapçasına göre. Cumartesi günü gelmiyorlardı ve diğer günler cumartesi günü akın akın geliyorlardı. Düzeltiyorum. Cumartesi günü akın akın geliyorlardı ve diğer günler akın akın gelmiyorlardı.
Biraz cümle düşüklüğü gibi oldu.
Şimdi birinde
He.
ama Arapçaya göre düşünecek olursak cumartesi günü akın akın geliyorlar ve diğer günler akın akın gelmiyorlar. Geliyorlar ama akın akın gelmiyorlar anlamı çıkıyor aslında.
He. He, anladım.
Yani karınlarını doyuracak kadar geliyorlar. Fakat bunlar açgözlülük yapıyor. Bakıyor ki cumartesi günü şurağın akın akın, sanki bu Urfa'da şey var, bir havuz var. Ne o?
Balıklı Göl.
Balıklı Göl. Balıklı Göl'de o videosunu izlediniz mi? Bir yem atıldığı zaman böyle ses çıkarıyor balıklar.
Evet.
Şurağın kelimesi ne kadar andırıyor, çağrıştırıyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in mucizeliği bunun üzerine daha çok yoğunlaşmış geleneksel alimlerimiz.
Hı
Yani bu ses, semantik ne kadar mükemmel kullanılmış Kur'an'da.
hı. Evet.
Bunun çok örneklerini görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur, izlemişsinizdir, videoları da var. Ama burada işte bir V bağlacı işi bozuyor. Yani bir V bağlacını orada göz ardı etmiş tüm meallerimiz maalesef.
İlginç.
Turan Dursun da bunu kaçırmamış.
Tüm mahallelerde bu dikkatten kaçan bir durum söz konusu. İlginç bir şey değil mi Hasan?
Şu an izleyicilerimiz internetten açıp bakabilirler orada ve diğer günler akın akın gelmiyorlardı diye bir cümle bulamazlar.
Hı. İlginç.
Fakat o V bağlacını yukarıda Arapçasının üzerine geldiği zaman imleci onun manasını veriyor bir web sayfası. Kuranmeali.com org mu? Com olabilir. Kuranmeali.com. Orada imleci getirdiğin zaman ayetin o kelimesinin anlamını veriyor size. Orada V bağlacı var. V diye şeyde geçiyor orada. Arapçasında geçiyor. Ama hiçbir mealde bu V bağlacı dikkate alınmamış maalesef. Turan Dursun da bunu kaçırmamış. İslamiyet sanki böyle bir şey, Allah sanki böyle bir zulmediyor haşa gibi bir şekilde işte Kur'an'ın tanrısı bunu diyor.
Hı.
Kur'an'ın tanrısı şöyle yapıyor falan gibi kendisine göre çelişki bulduğunu. Çünkü hem Rahman, Rahim değil mi?
Evet.
Hem de böyle zulmediyor haşa gibi bir çelişki bulduğunu zannediyor. Kendisi Arapça bilen birisi Turan Dursun, biliyorsunuz. Müftülükten ayrılmıştır.
Evet.
Fakat ya görmemiştir ya da görmek istememiştir. Böyle bir hata. Bu kadar meal yazarı görmediyse onun görmemesi de hele hele yanlı bakan birisi olarak gayet doğru.
Doğal.
Doğaldır. Doğru demeyeyim de doğaldır. Evet.